DogusBCT'den hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Amaçsız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta yeni kurduğumuz Super Hero Tycoon Ev 2 oyunumuzu tanıtıyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, bu oyunu biz kurduk. Kendi aracılığımızla kurduk. Bakın, Super Hero Tycoon Ev 2 by YTBR_AmacsizMert derken yanlışlıkla yanlış bir tane reklama gittim. Yanlışlıkla. Bakın gördüğünüz gibi by YTBR_AmacsizMert böyle bir oyun kurduk. Oyunumuz zevkli. Buraya bildiğiniz müziğin ID'sini yazarak play diyorsunuz. Sonra size o müziği açıyor arkadaşlar. Burada da özel chatler var. VIP'ler falan var. Bakayım. Tamam. Evet. Kaplan Efe'nin dediği gibi like'lara abanın BCT ailesi. O zaman oyunumuzu şöyle ufaktan tanıtalım. Roller olarak For Hire zaten daha kulüp seçmemiş demek arkadaşlar. Spider-Man, Örümcek Adam var. Hulk, Hulk var. The Flash, Flash var. Green Lantern'ı bilmiyorum arkadaşlar. Yeşil bir şey ama bilmiyorum. Starfire, Teen Titans Go'daki Starfire bildiğiniz. Bir de Thanos var arkadaşlar. Bu oyunda owner yetkisine sahibim. Pardon, Game Creator yetkisine sahibim. Bu yüzden böyle istediğim gibi kendime fly olsun gibi şeyler verebiliyorum arkadaşlar. Yalnız yanlış yazdım. Fly me aynen oldu. Bir de o arkadaşlar oyunumuzda şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi burada hangisinin hangi şey olduğunu belirleyen şeyler var. Ama Granny sağ olsun öldürmüş hepsini. Bakın burada hangisinin hangisi olduğunu söylüyor. Arkadaşlar bu arada oyunumuzda Granny'e ölmememeniz gerekiyor. Eğer Granny'e ölürsünüz arkadaşlar size direkt Granny RP diye bir oyuna atıyor arkadaşlar. Bu yüzden Granny'e ölmememeniz gerekiyor. Onun dışında böyle roller var. Bakın böyle işte. Yani oyunda fazla bir şey yok. Bu arada arkadaşlar oyunumuzun bir hatası var. Bakın şöyle bir unfly yapabilirsem kendime. Unfly me. Tamam. Bakın arkadaşlar. Tabi burası benim yerim değil. Pardon arkadaşlar, bekleyin hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi o zaman direkt hataya geçelim. Biliyorsunuz böyle Tycoon oyunlarında silahlar olur arkadaşlar. Bir tane tuşa bastığınızda size burada silahlar verir şu ortada. Ama arkadaşlar bu oyunun hatası silahlara basıyorsunuz ama sizlere silahları maalesef ki vermiyor arkadaşlar. Yani oyunumuzun böyle bir hatası var. Bu hatayı düzeltene kadar oyuna giren herkese arkadaşlar direkt sword veriyoruz. Bakın olduğu gibi şimdi hatta kaplana da vereceğim. Sword oluruz. Tamam, ben de olduğuna göre sword others yazalım arkadaşlar. Bir de God çekeyim kendime, öldürmesin beni. God me, okey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ben oyunda olduğum takdirde ve oyuna birileri girdiği takdirde herkese kılıç veriyorum arkadaşlar bu hatayı düzeltene kadar.
Ama merak etmeyin, bu geçici bir hata. Yani Bay Eymen 65 ile Bay YTBR Amaçsız Mert ekibi olarak geçireceğiz yani bu hatayı. Bu arada arkadaşlar bu oyunu Eymen T65'in verdiği desteklerle yaptım. Ona da buradan çok teşekkür ederim. Tabi bizim sınıf arkadaşımız Eymen Öklem izliyorsa o değil. Benim bir bina arkadaşım Eymen. Onun da destekleri olduğu için ona da buradan teşekkür ederim. O da videoyu likelayabilir. Yani siz de likelayabilirsiniz de. Yani oyunu kurmamda yardımcı olduğu için ona da buradan teşekkür ediyorum. Küçük bir yani oyunda yapılacak pek bir şey yok. Ama yeni güncellemelerle böyle bir şeyler ekleyebiliriz. Bir de burada böyle ortada kutular var. Onun dışında ama işte o silahlar dışında bakın gördüğünüz gibi Kaplan Efe kurmuş bir tane. Tabii ben God olduğum için geçebiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi almaya çalışmış. Ama burada böyle kırmızı kalmış arkadaşlar. Burada böyle gördüğünüz gibi kırmızı kalmış. Alamıyoruz maalesef. Böyle gördüğünüz gibi böyle kırmızı kalıyor. Bu hatayı düzeltene kadar oyundaki herkese böyle kılıçla idare etmelerini sağlayacağız. Böyle kılıçla idare edecekler. Ama merak etmeyin, bu hatayı en yakın zamanda ve en yakın güncellemede düzelteceğimizi düşünüyorum. O zaman şimdilik videomuz bu kadar olsun. Oyunumuzun tanıtımı burada bitti arkadaşlar. Yani oyunda yapılacak fazla bir şey olmadığı için fazla da tanıtmadık. Ama yeni update'lerle ve güncellemelerle oyunumuza yeni şeyler ekleyeceğiz. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.